Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yanımda Sıla. Ne yapıyorsun?
Merhabalar.
Ne <laughs> yapıyorsun dostum?
Merhabalar.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli ya. Ne oldu sana?
Kapatıldım.
Sıla kapatılsın dediniz.
Opsiyonel. <laughs> Soğuk ya. O yüzden eşarbımı yan bağladım geldim.
Harbiden soğuk bu arada. Ben de. Neden ormandayız?
Evet, kışın ortasında niye buradayız biz?
Sebep ne?
Neden?
Ya benim de tam sesim düzeliyordu, fark ettin mi? Bir bozuntuya girdim ya.
Hallederiz, onu da hallederiz, çözeriz.
Değil mi? Ben de inanıyorum çözeceğimize.
Ne yapıyoruz söyle Özdinç.
Bugün seninle birlikte bu ormana çocukluk hayalimiz ağaç ev yapıyoruz.
Şöyle çocukluğumuza dönelim birazcık.
Evet ya, ben küçükken çok istiyordum ağaç evim olsun diye, böyle gideyim orada çay şey içelim böyle ayıcıklarımla.
Ben de çok isterdim. Bebeklerimle, bar bebeklerimle çay içeyim.
Değil mi?
Beş çayı, akşam çayı.
Ben de dedim ki niye ben dostumla yapmıyorum bunu? Değil mi hayatım? <laughs> Biz bugün formumuzdayız arkadaşlar. Çok da kusurumuza bakmayın.
Yo, bakabilirsiniz.
Çok pardon, pardon, pardon.
Ben onun adına pardonluyorum.
Pardonlar çıkalı eşekler çoğaldı. Yürü ağaç seçelim.
Hadi yapalım.
Ben onun adına pardonluyorum.
Ha, biz seçiyoruz bir de evimizin ağacını.
Şimdi.
E buraya yapalım işte.
Evet. Buraya mı yapalım?
Göl kenarı güzeldir. Biraz soğuk olur ama hallederiz. Yalıtımı güzel yaparız. Bakayım. Çok da aramaya gerek yok. Her yer aynı ağaç <laughs> bence zaten.
Şöyle bir salla bakayım. İyi gibi sanki.
Sallanmıyor. Bence bu okey.
İyi anlarım.
Küçükten.
Odundan.
İyidir iyidir. Burası okey <laughs> bence.
Hocam iyi bu, evet.
Karpuzu seçilsin.
<laughs> Olur bundan.
Karpuzu seçilsin.
Şöyle bir şurayı gösterelim. Bunlar ekipmanlarımız Sıla'cığım.
Bu evimiz çatısı mıdır?
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Buradaki bütün eşyaları görüyorsun değil mi?
Evet.
Hiçbirine hakim değilim biliyor musun?
Artı bir.
Biz nasıl yapacağız?
Yani
Mesela bunları nereye koyacağız?
<laughs> ben hiç güvenmiyorum bize bu konuda. Yani ev ayakta kalır mı hiç fikrim yok. <laughs>
Yok yok yaparız ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu ağaç ev gerçekten yukarıda mı olacak?
Evet.
Ha, aşağıda da değil bir de.
O zaman ağaç evin anlamı ne?
Doğru diyor. Nasıl çıkaracağız onu yukarı biz?
Merdiven yapacağız işte bir şeyden.
O zaman hepiniz Feride'nin kanalına hoş geldiniz. Ben burada konuk olarak oturup <laughs> Feride'yi bekliyorum. Size kolay gelsin.
Sıla, bizim evimiz bizim. Yalnız bırakamazsın beni.
Kolay gelsin. <laughs>
Beni yalnız bırakamazsın.
Ay şimdi nasıl yapacağız bunu biz ya?
Yardım edecekler bize, gel korkma.
Tamam. Hadi yapalım o zaman.
O yüzden marangoz abimizden birazcık yardım alacağız abi. Bu, bu kadar da hani bilgili değiliz maalesef.
Yok bizde yok.
Yok.
Tamam.
Tamam, her on parmağımızda on marifet de.
Bu da değil yani.
Birazcık abartı şov.
Prensesliğimizi bozmayalım yani biraz.
Madem prenses olmak istiyorsun.
O zaman prenses gibi davran.
O zaman başlayalım ben.
Hadi başlayalım. Çok boş yaptık.
<laughs> Evet.
Nasıl başlıyoruz?
E... Abi biz neyle başlıyoruz? Marangoz abimiz. Elemanlar burada. Feride eleman, Sıla eleman.
Burada.
Evet şimdi ne yapıyoruz abi? Sen bize söyle. Nereden tutalım?
Şunu buradan keseceğiz şimdi biz.
Aa neden?
Kesmek zorundayız çünkü ağacın içine geçeceğiz. Ağaç bunun içinde kalacak.
Doğru. Ağaç ortadan çıkacak.
He, okey.
Tabii.
Yardım edeyim abi sana.
Evet.
Ana onlar sabit değil miydi?
Yok, sabit değil onlar.
Evet. Büyük mü kesmişiz abi?
Yok.
Şimdi şöyle ektirirsek tam oluyor işte. Sıkıntı yok arkadaşlar. Her şey kontrolümüz altında.
Çok yoruldum baksanız hemen tık tık görüyorsun değil mi?
Değil mi Sıla? Çok yorulduk. Şu an sağlamlaştırıyoruz değil mi abi?
Tabii tabii, önemli olan bu zaten. Bunu sağlıyor.
Önce can sağlığı Sıla.
Kesinlikle. Evde denemeyiniz.
Bilgilendirme. Ya sen bir şey söyle, ben hemen arkada böyleyim.
Çünkü bir tane yanlış lafım yok.
Oo, fena oluyor ha.
Bayağı yüksekte olacağız biz.
Evet, ağaç ev.
Ben bu kadar gerçekçi beklemiyordum.
Bizde her şey böyle Sıla Dündar.
Doğru.
Arkadaşlar hava şartlarımız gittikçe soğumak üzere ve biz evimizi bu hale birazcık getirdik. Tabanımız hazır. Sloş prensesimiz üşüdüğü için ben onu arabaya götürdüm. Klimayı açtırdım. Oturuyor birazcık. Abi ben senin yanına bir geleyim. Biraz yardım edeyim. Mont değiştirdim bu arada üşümemek için. Bu daha sıcak tutuyor. Mertcan ben buraya çıkacağım. Geldim abi. Ay. <gasps> Yardım edeyim mi abi? Nereye çakıyoruz çiviyi? Nereye vidalayayım? Nereden vidalayayım? Ben küçükken babama yardım ediyordum biliyor musun abi? Abi bence bu sökme tuşunda. Ben mi yapamıyorum? Abi girmiyor. Ne kadar iyi oluyor. Gökyüzüne bak Kadir. Ay bizim evimiz yemin ediyorum var ya aylık kirası otuz bin lira. Bir şey değil mi? Fena oluyor. Çocukluk hayalimi gerçekleştiriyorum resmen.
Şarjı alabilir miyim?
Tabii ki de. Bak iş yapıyoruz burada ya. Biraz ciddiyet. Havada biraz soğuk, gölün kenarındayız. Yapacak bir şey yok. Denize sıfır.
Değil ama göle sıfır bir evimiz var.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi balkonumuz hazır. Buradan böyle aşağıya bakıyoruz ve geziyoruz. Gayet sağlam. Şu an üç kişiyiz burada. Bizi taşıyor. Mükemmel bir güvenilir ev. Şimdi merdivenimize geçiyoruz artık. Çünkü merdivenimizi yapalım. Buradan ben nasıl ineceğim? Merdivenimiz yok. Süper bir ev oluyor ya. Sıla! Sesime bak ya. Sıla Hanım hoş geldiniz. Ee, nasıl olmuş balkonumuz?
Merhabalar. Çok güzel olmuş.
Evimiz göle sıfır.
Güzel gözüküyor. Evet.
Şöyle manzara. Seninle hızlıca merdivenimizi yapıp iç dekorasyona geçmek istiyorum. Çünkü asıl orada başlayacak bizim serüvenimiz.
Evet. Evet, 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 evet.
İçerisinde yaparken daha çok eğleneceğimizi düşünüyorum ben.
Ben de. Merdiveni biz mi yapacağız peki?
Yardım edelim bir artık yeter yani abi yani.
E tabii canım, biz çıkalım.
Bence biriniz yardım ederken biriniz de çay demleyin.
Çay demleyelim.
Çay mı?
Sıla.
Ben.
Sıla abla bir çay.
Ya çay verersen.
Getir tüpü, çay demleyeyim hadi.
Tüpçü geldi, tüpçü geldi.
Bu çaydanlık bize özel mi peki boyutu? Minimalize mi yaşıyoruz hayatı?
Ne yapsaydık? Büyük mü getirseydik? Gayet ideal boy.
Ya atma dur.
Ne öyle olmuyor mu? Ne yapıyorsun?
Yakacağım.
Ama hiç, hiç güvenilir bir şey yapmıyoruz şu an.
Çakmak lazım bize.
Dostum kapat bir. Mertcan bir el uzatsana. Çek elini yüzünü. Heh, tamam. Eyvallah bacıko.
E canım suyu getir suyu.
Dostum.
Efendim ya. <laughs>
İki tane attım içine.
Ya ne yapıyorsun?
Üşüdüm.
Şunun rüzgarını keseyim biraz. Bak görüyorsunuz değil mi? Duvar bile oluyorum çayımıza.
Helal kız.
Yeter.
Evet bacıko.
O su kaynasın. Bu üsttekine gerek yoktu zaten. Demlik çayım kızım bu. Biz niye ilk katta çay demliyoruz şu anda?
Altta su kaynatacağız. Sonra çayı dökeceğiz üstüne.
Hı. Hı.
Sonra altta bir daha su kaynatacağız. Sonra çay, su, çay, su.
Allah Allah. Aferin, evde kalmayacaksın. Ben alacağım seni.
Sanki ben evde kalmışım da.
Bu orman hayatı çok zor ya. <laughs>
Evet biraz zor bir hayat.
Çıkar bakayım neler vermiş.
Çeyizimizi dizdim.
Oo, ince belli. Çay keyfi yapıyoruz bayağı.
Canım benim şimdi seninle.
Evet. Oo, tamam doğru.
E, bu biraz tozlu.
Beş çayı değil altı çayı yapıyoruz şu anda biz Feride'yle.
Sıla'ya çeyizliklerimizi açıyorum.
Çok sağ olun Feride Hanım.
<laughs> Tabaklarımız.
Akşam yemeği onda mı yiyeceğiz?
Bekle sen bekle, bizi neler bekliyor.
Sen bayağı çeyiz düzmüşsün.
Ne bekliyordun ki?
Bu kadar ciddi miydik?
Çay kaşıklarımız.
Oo, çay tabaklarımız. Şu armutu getir şuraya, yanıma otur.
Ne zaman olur çay? Bunlar bizim evimiz için Sıla Hanım.
Artık orayı bir güzelleştirelim ya.
Evet ya birazcık renklendirelim. İç dekorasyon, iç mimarlık yapacağız birazdan.
Ben sade olsun istiyorum evimiz.
Sever misin?
Abi pişiyor. Ustam pişiyor.
Bak, ver ver.
Nasıl yanıyor? <gasps> Oo, iyiymiş.
Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Koy şuraya.
Ben buna dokunduğumda kanala abone olacaklar.
Bir kere daha basınca like atıyorlar. Bir sonrakine de bildirim açıyorlar.
Üç katman. Hani bir, iki, üç. Kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın yani.
Ding dong.
O zaman ışığımızın seviyesini düşürelim.
Kaynıyor suyumuz.
Tamam dök. Koy koy bol bol yap.
Suyu görmeye çalışıyorum. Azıcık daha su ver bana.
Bacıkom çekil. Sıla Hanım, çayımız demlenirken merdivenimizin bitmesine iki üç dakikada kalmışken biz ışıklarımıza mı başlasak?
Efendim. Evet.
Çünkü havada kararıyor malum.
Olur, yapalım tabii.
İç dekorasyon biliyorsun.
Tabii. Buraya getirsene, burada yap.
Hep bak var ya böyle yapıyorsun.
Böyle sinir ederim işte.
Evet. Pilleri çıkarsan istersen. Thank you canım.
Rica canım. Evet şöyle bir şey yapacağız yani.
İşte bu.
Sıla çok güzel olacak. Nereye takacağız bunları?
Birbirimizi görebilmek adına şöyle.
Hmm.
Şimdi oldu.
Yılbaşı ağacına döneceğim birazdan. Kaç tane yapacağız bundan?
İstediğimiz kadar. Tam şu sonuncuyu da takayım.
Evet. Ben kaçırotti.
Ya beni bekle ya.
Ben kaçırotti.
Konuşmam. Sıla konuşmam.
Ben kaçırotti.
Konuşmam.
Kaçamıyorum ya.
Beni beklemiyor ya. Sıla konuşmam.
Bekliyorum bekliyorum hadi.
Tamam. Ay bana bir akım geliyor şu an.
Hadi gidelim.
Sıla konuşmam.
Hayatım gel buraya, evimize gidiyoruz.
Tamam canım. Oh my god.
Önce sen çık bir bakalım.
Işıklarımızı takmayalım mı? Bence iki tane buraya dolayalım.
Tamam.
Bir sen oradan, bir sen bu buradan. Böyle anladın mı? Bak şöyle yap Sıla direkt. Bir bant alabilir miyiz please? Şöyle yapıştıracağım.
Evet.
Bir sen oradan, bir sen bu buradan. Böyle anladın mı? Sıla merdivenimize bak.
Ay çok heyecanlı.
Ben de gidiyorum, görüşürüz o zaman.
Sıla.
Korkuyorum düşeceğim diye.
Hayır hayır hiçbir şey olmuyor.
Çok güzel.
Değil mi? Tam çekilirseniz biz evi süsleyelim.
Bayılmış.
Şu ağaç var ya sıkıntı çıkarıyor. Ay iyi ki bu videoyu çekmişiz. E, Sıla çok güzel oluyor.
Evet. Ben bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim.
Ben de bu arada. O zaman bir süpürgemizi alalım lütfen, evet.
Oo, ev mi temizleyeceğiz?
Evet ben şimdi senin için evimizi temizleyeceğim. Çekil.
Çekil oradan, şuraya geç.
Yavaş süpür yavaş, aşağıda insanlar var.
Arkadaşlar çekilin oradan.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar hep senin gözüne girmek için. Çekil bakayım. Hallettim. Allah! Bu da bana batıp duruyor ya.
Allah. Evet, evimizin halısı gelmiş bulunmakta. Bayağı halı bu arada. Bu kadar halı beklemiyordum.
Hı.
Evet. Çok güzel gözüküyor ya.
Ayakkabıyla mı gireceğiz, ayakkabısız mı?
Ay, ayaklarımız donmasın.
Ayakkabıyla bassak ne olur halıya?
Bir şey olmaz basın.
Tamam o zaman ayakkabıyla bizim biz.
Zengin eviyiz.
Arkamda kalın lütfen. Altta kalın Sıla Hanım.
Atma üstüme. <laughs>
Hocam.
Tabii tabii tabii.
Tut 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 tut.
Tabii. Çok güzel oluyor şu anda.
Değil mi? <laughs> Arkadaşlar.
Evet, resmen oturma odamız. Evimiz, otur bakalım.
<laughs>
Ve ev sehpa.
Sehpamızı alabilir miyiz lütfen?
Tabii efendim.
Çok teşekkürler. Yeşilliklerimiz. Ah, bakar mısın?
Aa Sıla.
Bunu arkaya sallıyorum gözükmesin. Şöyle bir yeşillik koyuyorum. Sevdim.
Ben de sevdim.
Bayağı hoşuma gitti. E tabii.
Lütfen.
Teşekkürler. Onu da şu köşeye koyayım mı?
Koy bakalım. Çayımızı şuraya koyarsınız, biz onu alacağız oradan.
Biz şeker kullanmıyoruz.
Şeker kullanmıyorlarmış Batuhan Bey, pardon.
Yok.
Yalnız ben şeker atmıyorum kanka.
Abur cuburlarımızdan da alabilir miyiz lütfen?
Kendimiz şeker gibi olduğumuz için arkadaşlar.
Aa Mertcan bak.
Battaniyemiz ve oyuncaklarımız.
E canım, çayları doldurayım mı?
Canım sen çayları doldur, ben dekorasyona devam ediyorum.
Tabii tabii tabii. Tabii akşam çayı diye.
Şurada GoPro'muza da el sallayalım, gel.
Bu da fiziko.
Dikkat edelim. İnanamıyorum. Evimizde ilk çayımız. Burası mutfak köşesi.
Evet, mutfak köşesi.
<laughs> Arkadaşlar erzaklarımız bu tarafta duruyor. bir artı sıfır olduğu için evimiz çok fazla ayıramıyoruz.
Anlamadım Sıla Hanım, buna mı söyleniyorsunuz?
Asla. Evimizi çok seviyorum.
Bir şey beğendiremiyorum ya kıza.
Aa, ne demek beğendirmiyorum? Gayet de beğendim ben.
Şaka yapıyorum ya.
Yeni gelin sunumu hazırlayacağım bize. Oo, çok iyi.
Bir de tabak. Buna cips koyalım.
Bayıldım ben bu videoya.
En sevdiğimiz.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Gün yapacağız resmen birazdan.
Bak bir tane daha var.
Gerek yok bence, o fazla olacak çünkü.
Sıla sana ne göstereceğim? Benim o.
O ne?
<laughs>
<laughs>
Cipsimizi buna koyalım.
Emin misin? Şuraları doldurmayalım mı iki tane? Çok büyük yerimiz yok çünkü.
Hayır.
Malum bir artı sıfırda yaşıyoruz ya. Ondan dedim.
Her seferinde bunun lafını sokmaya devam edecek gibi hissediyorum.
Yok, ben çok mutluyum. Senin hiç önemli değil canım benim. Yani bir kurdele falan eklesek şu anda. Çay kaşığının üstüne kurdele.
Çikolatalarımız çayımızın yanında güzel gider şöyle.
Çayımızın sunumu.
Tamam, tamam, tamam.
Nasılız?
Gerçekten çay keyfi yapmadık da demeyiz burada.
Cipsimiz de burada.
Evet. Çok romantik görüntüler var. E canım cheers o zaman.
E cheers aşko, bekle.
E tabi. Şimdi bar bebek oynasım geldi <laughs> şurada.
Barbie'miz yok ama.
Çay partisi diye. Ne bunlar?
Ne biliyor musun?
Buradaki Barbie bebekler biziz.
He.
Bu dallar da beni sinir ediyor biliyor musun? Arkadaşlar evimiz nasıl oldu?
Bir yorumlarda yazın.
Keşke hep yakınlarda bir yerde olsa. Sıla da beni ne arıyor, ne soruyor, ne geliyor, ne gidiyor. Yeni ev almışım. Hayırsız arkadaş.
Komşu komşu.
<laughs> Rahatsız.
Merhabalar efendim.
<laughs> Merhabalar, merhabalar.
Daha uzağa taşınsaydınız, gelmeseydim buraya hiç.
Ne yapıyorsunuz ya siz orada?
Ev oturmasına geldim hediyemle.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Size evimiz hep açık. Senin için bak kolon yaptırdım.
E, çok sağ olun.
Gel lütfen.
Ben biraz yaşlıyım. Buyurun ev hediyem. Güle güle oturun.
Oo, hoş geldin. Gel bir çay keyfi. Nasıl buldun evimi on üzerinden?
Evini bulamadım öncelikle <laughs> ormanın içinde olduğu için.
Evet.
Ama on üzerinden on beş veriyorum.
Ben de mutluluk duyuyorum bu durumdan.
Çok beğendim. Çok sıcak bir ortam oluşmuş. Her ne kadar hava eksi beş derece olsa da buraya girince ısındım bir an.
Değil mi bizim evimiz? Evet Sıla Hanım.
Efendim.
Artık yavaştan kapatalım videomuzu ve evimizde keyif geçirmeye devam edelim.
Evet yani birazcık
Birazcık da yalnız kalalım.
tabii mi özel dedikodular,
Dost muhabbetleri. Önemli detaylar.
bilgi aktarımları.
Tabii ki her zaman.
Yalan, gıybet, kusma. Her şey var bize.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ağaç ev videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı yani unutmayın ve yorumlarda ağaç evimize <coughs> ve yorumlarda ağaç evimize on üzerinden puan vermeyi unutmayın.
Ding dong.
Bay bay.
Bay bay.
Geçen ne olmuş biliyor musun?
Buyurun gelin, bir ara bekleriz.
Fena bir dedikodu var, anlatacağım.